Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Super Bear Adventure 8. mi 9. bilmediğim parttayız. Arkadaşlar size bir duyurum var. Yorumları açıyorum. Yani herkese çocuklara uygun yaptığım zaman yorumlar kapalı oluyor. Ama yorum yazabilmeniz için yorumları açacağım. Ama lütfen eleştirili yorumlar yazmayın. Eleştirili yorum yazacaksınız hiç yazmayın. Bugün sizinle beraber yeni bir bölüm açtım. Oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz ve size orayı tanıtacağım. Bir şeyler yapacağız. Video yollayamadığım için üzgünüm. Ama artık her gün video yollamaya çalışacağım. Öncelikle kasa açalım. Ne geldi? Invisible şişka. Ha, muhtemelen ördeğe geldi, ördeğe. Şu. Şişka yok. Tamam, şişka olmasın bu sefer. Bu sefer karakterimizi nasıl bir şey yapalım? Neyle oynayalım? Kabak. Kabak kafa. Tamamdır. Şimdi nerede? Neyse bulurum. Nerede? Da arkada. Şu karşıdaki. Hayır, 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 hayır. Heh. Arkadaya gidiyoruz. Gidelim. Yarışma dünyası. Yuh.
Yarışma dünyasına hoş geldiniz. Akçe toplamak için küçük oyunlar oynayabilirsiniz. İstediğiniz sayıda akçeyi aldıktan sonra şu makineye binerek başlangıça geri dönebilirsiniz. Oyunun kurallarını öğrenmek istiyorsan bu düğmeler üzerinde yürü. Önce ben neye gideyim? Race'e gidelim ilk. Yarış oyunu zamana karşı koyduğunuz bir oyundur. Her bir dolaşmadan sonra dolaşmayı tamamlamak için harcadığınız süreye göre akçe kazanırsınız. Araca binmek için B'ye bas. Havadayken dengeni sağlamak için hız düğmelerini kullan. Klasik. Şunda gidiyoruz. Kontrolleri biraz zor ama. Ve ben böyle oyunları hiç beceremem. Yani hiç araba süremem. Hiç beceremem böyle oyunları. Bazen de tesadüfen hiç vurmuyorum. Yani çok iyi sürüyorum ama o da tesadüf oluyor. Yoksa ben böyle oyunları hiç şey yapamam. Hep çarpıyorum. Çok zaman kaybettik dönmelerde. Tüm akçeleri alabildiğimden emin değilim çünkü 4 az. Bir tur daha gittikten sonra. Bir tur daha gittikten sonra. Hadi. Kaç? Heh, iyi, bu sefer 36. Çıkalım. Gidelim. Bu sefer de farklı bir şey oynayalım. Bu sefer de platform parkuru oynayalım. Tik. Allah, düştüm. Neyse, can gitmiyormuş.
Aralıksız iz koşu çeşitli düzlüklerden yapılmış sonsuza kadar uzanan bir iz koşudur. İz koşuda ne kadar ilerlerseniz akçe sayınız o kadar artar ancak atlayışlarda bir o kadar zorlaşır. Boşluğa her düştüğünüzde iz koşu rastgele olarak yeniden oluşturulur. Her 15 düzlükte bir iz koşu türü değişecek. Var olan türler sıradan, duvarlı, su ve buzdur. Üf. Neyse ben burayı geçemeyeceğim. Burası da böyle bir yer. Spinning Roots. Bu çok eğlenceli. Ateş alanı ateş toplarından olabildiğince uzun süre kaçarak hayatta kalma yarışıdır. Süre ilerledikçe ateş toplarının sayısı artar. Akçeler buradaki düzlüklerde sık sık ortaya çıkacak. Üf, sesim gitti ya. Gidemiyorum. Neyse direkt koşalım. Aa, gidiyorum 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 gidiyorum. Neyse tekrar deneyelim. Hop. Hop. Oo, koş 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 hadi. Olmadı. Neyse arkadaşlar burası da böyle bir yer. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.